Mayıs'ın yirmi ikinci Perşembe akşamı yanıma Kazan müftüsüyle Yusuf Akçura ve Nuri Bey'i de alarak hareket ettim.
Petersburg'a intikal etmek üzere değil mi?
Evet, Zat-ı Şahane namına gayet kıymetdar, kaliçe ile kendi namına ihda ettiği el yazısı bir Kur'an ve sedefli rahleyle.
Cuma sabahı vardınız sanırım.
Petersburg'a muvasalatımızda Garda Rusya'da meskun muhtelif Müslüman milletleri mümessillerinden mürekkep bir cemi gafir tarafından istikbal olunduk.
Sonra da Cami-i Şerif'e gittiniz.
Şark tarzı mimarisinde yapılmış kubbesiyle emanetleri merasimle yerlerine vaz eylemek ve cuma namazını eda etmek için gittik.
Fotoğrafta namazdan sonra değil mi?
Evet, Moskova'ya avdetimde ise Harbiye Nazırı Enver Paşa ile Hariciye Nazırı Ahmet Nesimi Bey'e vaziyeti arz ettim. Efendim, Rusya Müslümanları ilk defa böyle bir atıfete mazhar edilmelerinden mütehassıl minnettardırlar. Hakkımızda ise pek samimi ve tazimkârane bir hissiyat beslemektedirler.
Hatıratına göre emekli büyükelçi Mustafa Sufi'nin Garazkarane neşriyatını ise muvakkaten tatil ettirmesinden pek mağrurdur.